Herkese günaydın. Biz burada olduğumuz sürece nasıl kahvaltı yapıyoruz? Böyle bir de peynirim ve zeytinim var. Marmara Birlik bilirsiniz. Onu getireceğim. Bizim kahvaltımız bu şekilde. Bazen de kafeye gidip kahvaltı yapıyoruz. Ama genel olarak kahvaltımız bu şekilde arkadaşlar. Yarın uçuşumuz var. Hasın?
Evet, yarın Bali'ye gittiğim için heyecanlıyım.
Böyle çok
Yarın yine iki uçak aktarma.
Evet.
Kuala Lumpur sonra Bali'ye.
İki uçakla gidiyoruz ya.
Evet.
Yakınmış bu arada.
Ben bloğuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dedi. <laughs> İki uçakla neden gidiyoruz?
Çünkü en uygun fiyat iki uçak.
Açeh'ten uçak var mı?
Aceh'ten uçak yok.
Ya onu söylesen.
Evet.
İki uçak en uygun. Zaten başka alternatifimiz var mı?
Alternatif yok yok farklı.
Yani Açeh'ten arkadaşlar
Ama direkt var daha önce böyle Garuda var ya söylediğim.
bitti. Kaç yıl önce?
Garuda yok, geçen hafta, geçen ay biz almadık.
Açeh'ten Bali'ye.
Ha, ama Garuda ama pahalı 5 milyon. Hızlı ama.
Ne zaman ben hiç bilmiyorum. Açeh'ten direkt Bali'ye.
Hı.
Tek bir uçakla gidiş var değil mi?
Evet.
Tek bir uçakla. Tek bir uçak. Bir uçakla.
Yok, bir uçak yok.
Heh.
Aktarmalı.
O da aktarmalı kocam.
Ama aktarmalı, aktarmalı.
Sen Açeh'ten bana direkt uçuş var mı onu söyle.
Yok, uçuş yok, uçuş yok.
Yani
Hepsi aktarmalı.
Açeh'ten hiçbir yere direkt uçuş yok arkadaşlar.
Evet.
Burası Endonezya'nın bir ucu. Ya. Haris diyor ki Jakarta'dan var. Jakarta'dan yine Bali'ye gidiyorsun ama.
Arkadaşlar İtalya ay hoş geldiniz.
Yine aktarmalı. Ben de diyorum ben yıllardır burada yaşıyorum, bilmiyor muyum?
Yok yok. Ama en uygun Kuala Lumpur'dan mesela Aceh'te.
Biraz anne bir şey söyleyeceğim.
Her yerde, her yere gidiyor. Tamam.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Arkadaşlar yine bir gününe hoş geldiniz.
Bak benim suyum soğuk dolaptan.
Kahve
Ve de kahvem. Bu Endonezya, bu pup diyorlar buna. Direkt toz ama şey yani he. İnstant değil, hazır kahveler değil.
değil, evet.
Toz kavrulmuş kahve.
Baba bunu keser misin?
Ben de zeytinimi peynirimi getireyim. Van otlu peynirim olmazsa olmaz. <laughs> Van otlu peynir <laughs> buralara kadar geldi.
Loku loku loku.
Loko loko loko.
Loku loku loku.
Loko loko loko.
Loku loku loku.
Dur babaanneyi göstereyim size. Babaanne ne yapıyor? Bahçe temizliği yapıyordu. Göstereyim mi? Bak bir amca var.
Her şey eski.
Neredeyiz? Köy evindeyiz. Elektriği bitmiş, ötüyor. <laughs> Burası şu anda satılık. İlan var orada hemen kapının önünde. Valla Haris'e bakınca Haris'e birbirimize bakıyoruz ve diyoruz ki insan bu evi satar mı ya? Değil mi?
Evet.
Ama kimse bakmıyor arkadaşlar. İçeri gelin görün. Hatta çok kötü durumda. Yani kimse yaşamadığı zaman böyle oluyor.
Roket boku var.
Kimse yaşamadığı zaman işte böyle orman evinizi yiyor, parçalıyor. O nedenle arkadaşlar yani burası satılık. Ama gerçekten Endonezya'da çok fazla ev gördüm. Hiçbirinin manzarası böyle güzel değildi. Sence?
Evet, bu çok güzel mesela.
Manzarası güzel. İnternet full. İnternet full çekiyor.
Su, evet, su var, elektrik var.
Denize çok yakın ama yüksekte.
Evet.
Yani mesela tsunami olsa tsunami buraya gelmiyor ama denize çok yakın.
Hmm. Evet.
Ondan sonra tek dezavantajı herhalde pitonlarla, kaplanlarla.
Anne oraya gittim.
Ve bu biraz köyden uzak. Mesela komşu hiç yok, o yüzden problem.
Aynen. Ya aslında bir yandan köyden uzak olması güzel de.
Hmm.
Ama maalesef Endonezya köyden uzak olmak, birbirine yakın olmamak bir tık kötü de. Hırsız çok hızlı girebiliyor. Bizim evimizdeki 3 kez girdi biliyorsunuz ki bu eve 3 kez girdi. Şu anda evde çalınabilecek hiçbir şey yok yani. Gerçekten artık hiçbir şey bırakmadılar evde. Sürekli bir Türk'ün evi diye düşünerek burada çok şey bulabileceklerini düşünerekten girdiler bence. Ama dede daha önce tavuk beslerken tavuklar da 1-2 1-2 sürekli çalınıyordu. Diyeceksiniz ki ama Endonezya Müslüman ülke falan. Arkadaşlar.
Müslüman ya Müslüman.
<laughs> Canım.
Ama kötü insanlar çok.
Çok. Her yerde çok.
Evet, her yerde evet.
Her yerde çok.
Aç insanlar, işsiz.
Çok. Burası böyle arkadaşlar.
Şimdi biraz geziyoruz belki.
Şimdi buraya neden bir ay boyunca hiç gelmedik? Yani gelince üzülüyoruz açıkçası. Yani baksanıza mahvolmuş çiçekler, tokekler her yerde.
Hmm.
Yani zaten bahçe çok kötü. Ev biraz daha iyi sanki değil mi? Yani düşün.
Evet, çünkü bir tane kadın burada süpürüyor.
Evi temizliyormuş ama bahçe çok kötü durumda.
Hmm.
İşte orman olmuş aynen.
Orman oldu artık.
Yani meyve ağaçlarını orman resmen yemiş. Hani yabani otlar yemiş meyve ağaçlarını. Bütün meyve ağaçlarını. Burada aklınıza gelebilecek bütün tropikal meyveler var. Avokadodan, mangise, mangisten, lengkeng, starfruit, rambutan, muz, her şey.
Rambutan,
Evet.
Kokonat, her şey var. Her şey. Sırsak, yani sizin bilmedikleriniz de var.
Andala.
Sırsak var. Başka aşkım cips yapılabilecek bir ağaç var mesela.
sao var, sao.
Savo. Çok ya. Sebze yemeği yapabileceğiniz o ağaç da var mesela.
Ben burayı çok sevdiğim için süpürüyorum şu an.
Yani. Ronya burayı seviyor. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani.
Bu biz yerine gidiyoruz.
Bakayım sallanıyor mu? Sağlam hepsi. Ağaç olduğu için sağlam.
Evet, tavanlar mesela hala bu böcek tahta hala yememiş.
Sağlam. Yememiş. Çok şükür yememiş.
Evet.
Ama belli de olmaz ha.
Evet, belki diğer taraf kötü olabilir.
Ne olacak?
Çok güzel.
Neyse. Hadi gelin biraz da bahçeyi gösterelim size.
Hadi.
Müzik.
Jeruk Bali. Bali mandalinası. Kocaman olmuş. Hemen şurada avokadolar, sırsaklar, mangolar.
Saolar da var.
Kocam. Gelin bakalım, savo çok fazlaymış, toplayalım bari. Nerede savo? Gidemeyiz ya.
Arkadaşlar, Ruşen çok güçlüydü çünkü hiçbir kadın burada yaşanmaz.
Evet, Endonezya bile olsa.
Evet. Evet. Köylü bile burada oturamıyor.
Kimin aldı?
Şunu en son 2 sene önce yaptık. 8 sene önce bunlar yoktu. Yani mutfak, banyo, oturma odası hepsi dışarıya bakıyordu. Ben yemek hazırlarken, sahur hazırlarken dışarıdaki kapıyı açıp giriyordum. Yani resmen ormanla yüz yüze geliyordum. Yani şimdi olsa yapabilir miyim gerçekten bilmiyorum. Sahur hazırladığım sıralarda maymunların sesi geliyordu, kavga sesleri geliyordu, değişik sesler geliyordu. Çünkü sahur hazırlarken mutfağın kapısı ormana açılıyordu. Yani orman... Nasıl yaşadım hiç bilmiyorum. 20'li yaşlar bence biraz daha cesaretli oluyor. Buranın sorunu bu ya. Değil mi? Nasıl yaşadım gerçekten bilmiyorum. 20'li yaşlar biraz daha cesaretli olduğumuz yaşlar bence. Düşünün, sahur hazırlarken mutfağın kapısını açıyordum ve dışarıdan giriyordum mutfağa. Dışarı çıkmak zorunda kalıyordum yani. Ve sahur hazırladığım sırada maymunların kavgaları, ilginç sesler geliyordu. Domuz sesi mi, kaplan sesi mi, yılan sesi mi hiç ayırt edemediğim sesler geliyordu. Ve ben gerçekten korkmuyordum. <laughs> Ama şimdi korkabilirim. Gece burada kalabilir miyim bilmiyorum. Ama ben 2 sene boyunca bazen Haris'in geç saatlere de eve gelmesi gibi bir durumu falan oluyordu.
Yine de kalıyordum. Ve herkes çok şaşırıyordu. Herkes Ruşen burada kalma vesaire diyordu. Ama biz Halis'le beraber burada yaşadık 2 sene boyunca. Ve YouTube kanalıma burada başladım. Yani arkadaşlar hiçbir şey için zor değil, geç değil, engel değil. Yani isteyen her şeyi her yerde, herkese rağmen yapabilir. Sen de yapabilirsin. Ben Endonezya'da bu ormanın ortasında YouTube kanalı açıp video çekmeye başladım. Herkes beni sessiz videolarımdan dolayı tanıdı. Burada yemek yaptığım videolardan dolayı tanıdı. O yüzden why not? Neden siz yapamıyorsunuz? Ama maalesef şu an burası 3 hektarlık bir arazi. Fakat satılık. Burada Japon gülümüz var. Burada çiçeklerimiz var. Japon güllerimiz 8 sene önce takipçilerimi hepsi çok severdi. Begonvillerimiz var böyle sarıyor şu an, şu yolu ama şu an kesik haldeler.
Başka.
Araç giremiyor çünkü. Başka? Burada full mango ağaçları ve muz ağaçları var genellikle. Bu ne? Biliyor musunuz bu ne?
Coconut.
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 Ekelim mi?
Evet. Ekelim.
Hadi ekelim. Kendi kendine çıkıyor işte. Siz buraya ev dikin, siz ormanları yakın. Orman bir şekilde kendini yeniliyor. Tropikal ormanlar için söylüyorum.
Hadi gidelim artık. Ben de bitirdim.
Udah ngerti kan?
Artık gidiyoruz. Şöyle satılık ilanını da buradan görebilirsiniz.
Hadi git baba.
Gidiyoruz arkadaşlar. Çok da beklediğim gibi bir fiyat değilmiş ya, pahalıymış. Ben olsam ben istemem.
Baba.
Bundan istiyorum aşkım. Çok güzel.
Ha?
Rengi harika.
Sürebiliyor musun?
Sürebiliyorum.
Az kaldı beni öldürecek.
Aşk olsun.
Bana ver.
Köy evinden geldik. Şimdi yemeğe. Çok açız çünkü. Vallahi arkamıza bakarken bile böyle evimiz çok güzel aslında. Yazık oldu. Böyle hani öyle bakıyorduk. Öyle bakıp çıktık. Biraz pahalı bence. O yüzden insanlar da almak istemiyor. Bir de 3 dönümü ne yapsınlar? Değil mi? 3 dönüm arsa, ev içinde insanlar ya bahçe almak istiyor. Genellikle buradakiler öyle. Hatta piton yuttu falan diyorsunuz ya. Onlar işte böyle bahçelerde oluyor ve öyle bahçeleri almak istiyorlar ama evi almak istemiyorlar. Ama evin parası da içinde var işte. O yüzden satılmıyor yani. 2 sene oldu satılmıyor.
Ya.
Mert ne istiyor? Mert ne istiyorsun? Mert'in uykusu geldiği zaman böyle oluyor. Sizin çocuklar da öyledir muhtemelen. Uykusundan geldiğini hemen anlıyoruz. Sotto geldi. Güzel görünüyor bak.
Niye bana pilav bu? Niye bu pilav?
Niye? Hangi pilavı istiyorsun?
Senin verdiğin bir tane pilav var ya, onu istiyorum.
Bunu Mert de baba.
Al al olmuş. Allah biraz fazla kaçırmışız arkadaşlar. Biraz yoruldum. Bugün köy evine gittik. Şimdi yemeğe geldik. Sabah da valizleri topluyorduk. Çamaşırları yıkadık. Hani tertemiz olsun diye. Bali'de de çok güzel bir evde kalacağız. Sonra otelimizi ayarladık. İnşallah videoyu editlersem, Bali'den önce paylaşsam çok güzel olacak. Burada kafamı dinledim biraz ama. Şu anda Türkiye'de orman yangınları var ama. O yüzden hani gece uyuyacağım. Uyuyamıyorum. Aklım orada. İnanılır gibi değil ama orman yangınları. Size de öyle değil mi? Yani her yaz aynı. Yalnız sadece Türkiye'de yok. İtalya'da da orman yangını var. Sumatra'nın neredeyse birçok yeri de yanıyor. Küresel ısınma olabilir. Kasıtlı olabilir. Valla ben de anlamıyorum artık yani. Düzenekler falan bulunmuş diyorlar. Orman yangını çıkaran bir abiyi mesela şey yaptılar, tutukladılar vesaire. Yani böyle haberlerle görüyoruz. Doğru mu değil mi anlam veremiyorum. Yani Instagram'da çoğu şey artık yalan, yanlış. O kadar çok bilgi kirliliği var ki. O yüzden ben öyle hemen her gördüğüme inanamıyorum açıkçası. Siz inanıyor musunuz bilmiyorum. Ondan sonra NASA yangınlarla alakalı bir harita paylaştı. Haritada dünyanın neredeyse birçok yerinde yangın var. Sumatra'da da yangın var gerçekten. Ama müdahale edilmiyor burada Türkiye'deki gibi. Öyle kendi kendine sönüyor. Orman yangın, yağmur ormanları olduğu için olabilir. Şöyle arkadaşlar kahvem geldi. Gözüm kahvede ya. Ben kahve içmediğim zaman böyle asla kendime gelemiyorum. Asla enerjik olamıyorum. Şimdi kahvemi içeceğim ama kendime geleceğim. Bak izle. <laughs> Hemen hemen kirpiklerim böyle çat. <laughs> Çok kötü. 21 günlük bir tane diyet var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yani çok sevdiğim bir şeylerde diyet yapıyorsun 21 günlük ve orada kendini sınıyorsun vesaire. Zaten bazı alışkanlıkları kazanmak için de 21 günlük gerekiyor. 21 gün gerekiyormuş vesaire diyorlar. Yemeğim geldi. Benim yemeğim bence çok zengin. Çok güzel görünüyor.
Ben zaten bunu istemiştim anne.
Tamam, beraber yeriz bunu. Bak göstereyim. Bak benim yemeğim. Bu da benim kahvem. Soğuk kahveyi artık ben daha güzel yapıyorum. Şekersiz falan. Burada şekersiz söylesem bile şekerli oluyor. Bu da nasi. O da sotto. Mert sottoyu çok seviyor. Ronya da bunu çok seviyor.
Bu sambal sadece Indonesya'da var.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Kapanış çekmeyi unutmuşum. Hep kapanış çekmeyi unutuyorum son zamanlarda. Bunu fark ettim. Bir bay bay diyeyim dedim. Umarım ki videoyu keyifle izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen bir sonraki videolar Bali'den olacak. Aceh'de yani bu kadar video çekebildim açıkçası. Birazcık dinlendim. Sonra orman yangınları malum biliyorsunuz. Morallerimizi bozdu. O yüzden çok fazla aktif olamadım burada. Ama Instagram'da aktiftim bayağı.
Onun dışında söylemek istediğiniz bir şey varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bali'de neleri görmek istiyorsunuz? Yani özellikle şunlardan bahsetmiyorlar. Ben de şunlardan bahsetmeni daha çok isterim vesaire. Mesela ev kiraları, evler falan ya da orada yerel yemeklerden bahseder misin? Gerçekten orası ucuz mu? Gerçekten güvenilir mi? Ben özellikle mesela bir ülkede merak edersem bunları merak ederim. Çocuklar için uygun mu? Okullar nasıl vesaire. Şu an çünkü Türkler çok fazla Asya'ya göç etmeye başladılar. Bali de bunlardan bir tanesi. Yani yazabilirsiniz yorumlarda. Ben de sizin için araştırırım. Buna göre videolar da çekeriz. Ara ara sıkıştırırım buralara. Bu şekilde umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın ha, yeter artık. Şunlara bak. Haris süper. Bütün sistemi o hallediyor. Ben hiçbir şey ellemiyorum falan filan, yoruldu. Öyle yapacak bir şey yok. Baba olmak.